Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Evet.
Dedim.
E, suyu niye ayakta içmiyorsun? Yani niye içmiyorsun?
Allah Allah, günah günah.
Aa.
Aa, onu bilmiyor musun sen günah?
Hayır, ben bilmiyorum. Ya Ali Hasan bay bay yapın bakayım. Ya sizi çok seviyorum ben. <laughs> Ya sen ne yaptın?
<laughs> Ben yaptım. Pıt.
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Ne yaptım? Ay.
<laughs> Ya, kim yaptı Ali Hasan?
Pıt. Bu. Ay.
Ay yok. Şey, bunun adı ne?
Bir.
Ay, ne?
A- abi.
Abi değil mi? Emir yok.
Abi.
Ş- Ali Asaf, benim adım ne?
Abi mi? A- anne.
Emir. Evet, anne.
Anne. A- anne.
Tamam. Akıllı ol. Hadi bay bay yapayım bakayım. Bay bay yap Emir. Bay bay yap. Öpüyorum de. Ha, Ali Asaf sen de. Tamam.